Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. 12. sınıfın 1. döneminin ikinci yazılısıyla sizlerle beraberiz. Bir önceki videomuzda birinci yazılıyı çekmiştik. Şimdi ikinci yazılımızda bu işi bitiriyoruz. Birinci soru. Hazreti Peygamber'in Medine'de eğitim öğretim faaliyetleri yürüttüğü yerin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Suffe, B. Beytülhikme, C. Nizamiye Medreseleri, D. Sahn-ı Seman Medreseleri, E. Darül Erkam. Soruyu hep dikkatli okuyun. Lütfen çok dikkatli okuyun. Medine'de diyor. Bakın Mekke'de deseydi Darül Erkam diyecektim. Medine'de dediği için demedim. Lütfen gidip onu işaretlemeyin sakın. Cevabımız ne olacak? Suffe olacak. Hatırlayalım. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde Mescid-i Nebi'yi inşa ettiriyordu ve onun yanında küçük odacıklar yaptırıyordu. Buralara suffe deniliyordu. Orada kalan insanlara, işte gençlere ne yapıyordu Peygamber Efendimiz? İslam dinini anlatıyordu. İkinci soru. İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmet bin Hanbel gibi isimlerin öncülük ettiği evlenme, ticaret ve cezalar gibi toplum düzenini ilgilendiren İslam hukukunun diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? Bize o kadar çok tüyo vermiş ki. Önce bu alanda öncülük eden kişileri söylemiş. Sonra bu alanın içeriğini söylemiş. Ardından da ikinci ismini söylemiş. Daha doğrusu bizim dilimizde daha yaygın olan ismini söylemiş. Ne diyoruz biz bu ilim dalına? Fıkıh diyoruz arkadaşlar. Fıkhın diğer ismi İslam hukukuydu. Hatta içeriğinde ne vardı? Feraiz vardı, münakehat vardı. Sonra işte sosyal ilişkiler. Neydi şu an orayı hatırlayamadım. Ukubat vardı. İşte bu cezalardı, ticarette evlenmeydi, mirastı. O konuları işliyordu. Üçüncü soru. Kanuni dönemi medreselerine ne ad verilir? A. Sahn-ı Seman, B. Beytülhikme, C. Nizamiye, D. Süleymaniye, E. Enderun. Kanuni dönemi derken neyi kastediyor? Kanuni Sultan Süleyman döneminde açılan medreselerden bahsediyor. Zaten Nizamiye'yi direkt eledik. Konuşamadım bugün, kusura bakmayın. Nizamiye medreselerini eledik çünkü Selçuklu döneminde Nizamülmülk tarafından açılmıştı. Beytülhikme'yi eledim. Bu da Abbas Halifesi Memun döneminde açılmıştı zaten. Sahn-ı Seman'ı eledim. Neden? Fatih Sultan Mehmet zamanında açılmıştı. Geriye Süleymaniye ve Enderun kaldı. Arkadaşlar bir düşünün bakalım. Kanuni Sultan Süleyman'ın açtığı bir okul olabilir mi Süleymaniye medreseleri? Kendi ismini vermiş olabilir mi? Çok tabii olabilir. Zaten cevabımız da budur.
Dördüncü soru. Yukarıda verilen ayetin ana konusu aşağıdaki seçeneklerden hangisi olabilir? Kulları içinden ancak alimler Allah'tan gereğince korkar. A. Tefekkür, B. İlim öğrenme, C. Yaratılış, D. Akıl sağlığı, E. Medeniyet. Bunu bir önceki sınavımızda da aynı ayet karşımıza çıkmıştı. Ne demiştik? İlim sahibi olanlar, yani bilgi sahibi olanlar Allah'ın büyüklüğü karşısında heyecanlanır, ondan korkar, azametini bilir demiştik. O yüzden ilim öğrenme ana konusudur. Beşinci soru. Türklerin İslam'ı benimsemesinde hangisi etkili olmamıştır? A. Türklerin göktanrı inanışları ile İslam'ın Allah inancı arasında yakın benzerliklerin bulunması kesinlikle olmuştur. B. Türklerin ahiret inancına sahip olması tabii ki de olmuştur. C. İslamiyet'teki cihat anlayışının Türklerin ideallerine, alplik ülküsüne ve gaza ruhuna uygun olması doğrudur. D. Türkler ve Emevilerin iyi ilişkiler kurması. Bız bız, yanlış. Neden yanlış? Çünkü arkadaşlar Türkler ve Emeviler arasında iyi ilişkiler yoktu. Emeviler birazcık Türkleri Şöyle, Emevilerde yanlış bir anlayış vardı. Mevali anlayışı vardı. Yani Arap olmayan Müslümanlara ikinci insan kategorisinde bakıyorlardı ve Türkler tabii ki bunu kabul etmedikleri için Araplar ve Türkler arasında, daha doğrusu Araplar demeyelim, Emeviler ve Türkler arasında iyi ilişkiler yoktu. Ama Abbasiler arasında Türkler çok iyiydi, biliyorsunuz zaten Talas Savaşı'na müttefiklerdi. Müslümanlarla kurulan olumlu ilişkiler, onların ticaretteki güzel ahlakı, dürüstlüğü ve tanıştıkları mutasavvıfların insan sevgisi, sabır, tevekkül gibi İslam'ın ahlak ilkelerine vurgu yaparak giriştikleri tebliğ faaliyetleri kesinlikle çok etkili olmuştur. Özellikle ne diyoruz mesela Ahmet Yeseviler çok etkilemiştir. Ahmet Yesevi gibi insanlar yani. Altıncı soru. Yukarıdaki boşluğa gelmesi gereken eser adı aşağıdakilerden hangisidir? Nokta nokta mezhebine göre Kur'an-ı Kerim ilk ve en önemli kaynaktır. Fakat sünnet konusunda diğer mezheplerden farklı olarak Hazreti Muhammed'in yanı sıra, bakın burası çok önemli, Hazreti Peygamber'in yanı sıra masum yani günahsız olarak kabul ettikleri 12 imamın da söz ve fiillerini sünnet olarak değerlendirirler. Bu mezhep hangisi? Eser adı demiş arkadaşlar, yanlış yazılmış burası. Eser adı değil mezhep diyecekti.
A. Hanefilik. Hemen eledim çünkü Hanefilikte 12 imam yoktur. C. Eşarilik eledim, 12 imam yoktur. D. Maturidilik eledim, 12 imam yoktur arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Caferilik ve Şafiilik. Şafiliği de eledim, onda 12 imam yoktur. Caferilik doğru cevabımız olacak. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da ahilik teşkilatının kurulmasına etki eden faktörlerden biri değildir? Kısaca, çok kısa ahilik teşkilatını hatırlayalım. Ahi Evran kurmuştu Anadolu'da. Neydi? Züccar, tüccar ve zanaatkarların <laughs> toplandığı bir topluluktu. Burada hem usta çırak kalfa eğitimi veriliyordu, hem de ahlaki eğitimler, öğretiler veriliyordu. A. Göçebe halkın yerleşik hayata uyum sağlamalarını temin etmek. B. Asya'dan gelen sanatkar ve tüccar Türklerin yerli sanatkar ve tüccarlarla yarışabilecek seviyeye gelmeleri. C. Anadolu'nun yerli halkı karşısında göçmen Türklerin haklarının korunması. D. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasını sağlamak. E. Esnaflar arasında dayanışma sağlayarak kazançlarını artırmak. Biliyorum siz ahilik teşkilatı deyince aklınıza direkt E seçeneği geliyor. Çünkü yıllarca bu şekilde anlattı. Haklısınız, zaten doğrudur. Bununla beraber Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması da vardır. Çünkü dedik ya, sadece zanaat eğitimi verilmiyordu, ahlak eğitimi de veriyordu burada. Sonra Anadolu'nun yerli halkı karşısında göçmen Türklerin haklarının korunması da diyebiliriz. Yine göçmenlerin yerleşik hayata uyması da diyebiliriz. Çünkü önceden neydi? Sanat da çok gelişmemişti. Yani göçebe hayat içerisinde bu tarz sanattı, musikiydi, tiyatroydu, bunlar çok gelişemezler. Ancak yerleşik hayata geçtikten sonra gelişebilirler. O zaman diyoruz ki B seçeneği yanlıştır efendim. 8. sorumuz. Yeseviliğin temel ilkelerinden olmayanı işaretleyiniz. Yesevilik neydi? Ahmet Yesevi'nin kurduğu, daha doğrusu onun düşünceleri çevresinde kurulan tarikattı. Olmayanı işaretleyeceğiz. A. Kur'an ve sünnete uygun yaşamak. B. Allah'ı çokça zikretmek. C. Devamlı abdestli gezmek. D. Dünya malına ve zevklerine önem vermek. E. Zühd ve takvaya önem vermek. Arkadaşlar tutun ki Yeseviliğin temel ilkelerini bilmiyorsunuz. Çünkü çok fazla tarikat işledik. İşte Kadirilik dedik, Yesevilik dedik, Mevlevilik dedik, Alevi Bektaşi dedik. Zaten o kendi içinde ayrı bir dünya, onu uzun uzun işledik. Hatırlamayabilirsiniz. O zaman hemen seçeneklerin hepsini okuyun. Size en anlamsız gelenini bulun. Bana en anlamsız ne geldi biliyor musunuz? Dünya malına ve zevklerine önem vermek.
Zaten biz demedik mi tasavvufla ilgilenen kişi ya da bu tarikat ehli olan kişiler dünya malından, dünya zevkinden el etek çekmiş kişilerdir. O zaman buraya Kadirilik yazsaydı da ben bu seçeneği seçerdim. Mevlevilik yazsaydı da bunu seçerdim. Çünkü tasavvufa aykırı bir durumdur. Dolayısıyla Yeseviliğin de temel ilkesi olamaz. Geldik 9. soruya. Ahilik Teşkilatı'nın inanç, adap, ilke, kural ve esaslarının yazılı olduğu kaynaklara ne ad verilir? A. Fütüvvetname, B. Seyahatname, C. Kararname, D. Siyasetname, E. Fetihname. Arkadaşlar bunun kitabınızda da yer aldığı gibi bu kurallar, kaideler bütününe fütüvvetname denir. Diğerlerinin isminden anlaşılıyor. Seyahatname, seyahatlerin yazıldığı olduğu şey. Kararname, kararlar yazılır. Siyasetname öyle. Fetihname de yine fetihler yazılır. Yani hepsi isminden alıyor zaten. Bu şekilde çözebiliriz sorumuzu. Ve 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi kimya alanında çalışmalar yapmıştır? A. Belhi, B. Piri Reis, C. Evliya Çelebi, D. Uluğ Bey, E. Aziz Sancar. Zaten kimya deyince aklımıza Aziz Sancar geliyor. Nobel ödülü aldığını biliyoruz. Diğer 3 seçeneğimiz birazcık daha geçmiş dönemlerdeki alimlerden bahsetmiş. Aziz Sancar günümüz alimlerinden bir tanesidir. Ve 11. soruyla sınavımızı bitiriyoruz. Aşağıda verilen kavramları cümlelerle eşleştirelim. Akşemseddin en yüksek öğrenim okulları. Ne olmuş? Orada bir karışıklık olmuş sanki. Bir sonra aşağıdakine geçelim, orayı çözeriz. Ha tamam. Affedersiniz arkadaşlar, şöyle olmuş. Nasıl çizeyim? Şöyle çizeyim. Kaymış. Yani Akşemseddin ayrı, tarihteki yüksek öğrenim okulları ayrı. Ya da şöyle, mikroptan ilk bahseden kişi. Böyle. Evet. Akşemseddin mikroptan ilk bahseden kişidir. Buraya B yazıyoruz. Ya da şöyle yapalım. Bunu şöyle yazalım. Kalemlerim de tükendi artık. B. Medrese tarihteki yüksek öğrenim kurumlarıdır diyoruz. O yüzden A diyoruz buraya. Şifahane hastanedir arkadaşlar. Buraya o yüzden D diyorum. Darül Hadis, hadis ilminin gösterildiği medreselerdir. Evet. C diyorum. Ahmet Yesevi, Divanı Hikmet'tir eseri. F diyorum.
Sarı Saltuk. Bakıyorum. Büyük ihtimalle Balkanlar olması gerekiyor bunun cevabı. Çünkü Balkanların İslamlaşmasında etkili olmuştu. Hacı Bektaş Veli. Şöyle isterseniz bulduklarımızı çizelim. A'yı bulduk, B'yi bulduk, C'yi bulduk, D'yi bulduk, F ve H'yi bulduk. Evet, Hacı Bektaş Veli'nin eseri nedir? Makalattır. Bunu yazıyoruz. Kırşehir dediğinde aklımıza ne geliyor? Ahilik Teşkilatı geliyor. Onu yazdık. Ve Ebu Hanife denildiğinde El Fıkhül Ekber en önemli eseri aklımıza geliyor. Evet. İlk başta şuralar birazcık karıştı ama arkadaşlar gördüğünüz gibi çözdük. Burayı tekrar edebilirsiniz isterseniz. Akşemseddin'i neyle eşleştirdik? Mikroptan ilk bahseden kişi oluşuyla eşleştirdik. Medreseye geldik. Tarihteki yüksek öğrenim kurumları yani bugünkü üniversitelere eşdeğerdir dedik. Şifahane dedi. Şifahanenin adı nedir? Hastanedir günümüzdeki adı. Darül Hadis, hadis ilminin öğretildiği yerlerdir. Darül Hadis, Darül Kurra, Darül Tıp vardı hatırlarsanız özel ihtisas okulları. Ahmet Yesevi'ye dedik ki Divan-ı Hikmet'in yazarıdır. Şöyle çizelim. Divan-ı Hikmet buraya kaymış. Sarı Saltuk için dedik ki Balkanların İslamlaşmasına, Müslüman olmasında etkili olmuştur. Kırşehir dedik Ahilik Teşkilatı ile bilinir ve El Fıkhül Eser de Ebu Hanife'nin eseridir demiştik. Evet arkadaşlar, böylece bu sınavımızı da bitirmiş olduk. Sizlere başarılar diliyorum. Çalışmalarınızda kolay gelsin. Allah sizlere zihin açıklığı versin.